Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde sizlere 4+1 görmüş olduğunuz muazzam villayı tanıtacağım. Arkadaşlar inanılmaz hoş bir yer. Gerçekten mimarisi gerçekten temiz bir işçilik yapmış. Odaları harika. 4+1. Havuz yok arkadaşlar villamızda. Denize yakın. Hemen ana yola zaten yakın. Onu da şöyle bir gösterirsen iyi olur. Bizim arkadaşlar şey dediğimiz Atatürk Bulvarı dediğimiz yol. Arkadaşlar dediğimiz gibi yerimiz harika. İşçilik anlamında söyleyebilecek herhangi bir şey yok. Bahçemiz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle yeşillendirmeleri falan yapılmış. Dış çevresi taş duvarlarla arkadaşlar çevrilmiş. Bir tane tek araçlık otopark alanınız mevcut burada arkadaşlar. Girişiniz orada. Bir de zaten orada yaya yolunuz mevcut. Villanın girişi öbür taraftan bulunuyor. Bir de bu açıdan gösterir misin? Bir de bu açıdan göster. Arkadaşlar villanın dış cephesi yani ses ve ısı yalıtımlı kalorifer altyapısı mevcut. Klima altyapısı mevcut arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Ve aynı zamanda dış mimarisi harika. Gerçekten harika. Muhteşem bir çalışma var arkadaşlar burada. Biraz yavaş mı geliyorsun? <laughs> Harika. Arkadaşlar villamızın girişi görmüş olduğunuz gibi hemen buradan. Girerken arkadaşlar hemen şöyle sol tarafımızda bir tane kiler, bahçe kileri olarak değerlendirebileceğiniz bir alan mevcut. Hemen şöyle arka bahçeyi de arkadaşlar buradan şöyle bir basamakla ulaşabiliyorsunuz. Tabii arka odadan ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar buraya. Onu da şöyle bir gösterelim sana zahmet. Burayı da şöyle bir göster. Ondan sonra da villanın içerisine bir giriş yapalım. Evet. Ay, ay, gel bakalım. Alayım. Böyle alalım sizi. Böyle alalım. Harika bir villa. Arkadaşlar içeriye girdik. İçeriye girer girmez hemen şöyle sağ tarafımızda bir tane ortak kullanım banyomuz var. Alt katta düşünmüşler arkadaşlar. Duşakabin alanımız, Hilton dolabımız ve aynı zamanda klozetimiz mevcut. Aydınlatma camımız da var arkadaşlar burada, havalandırma. Boydan bir cam düşünülmüş buraya. İçeriye girer girmez arkadaşlar tam karşımızda burada güzel bir yatak odamız mevcut arkadaşlar. İsterseniz çocuk odası, isterseniz de bir ebeveyn odası olarak değerlendirebilirsiniz. Hemen arka cepheyi gören güzel bir aydınlatma camımız var. PVC doğramalar gerçekten harika görünüyor. Az önce dışarıdan göstermiştim zaten orayı ama yine de şöyle bir göster. Evet. İşçilik anlamında arkadaşlar söyleyebilecek herhangi bir şey yok. Gerçekten inanılmaz bir yer. Kapılarımız arkadaşlar panel kapı. Ve alt katta arkadaşlar açık mutfak salonumuz mevcut. Salonumuz harika. Salonumuza söyleyebilecek herhangi bir şey yok. Gerçekten çok ferah. Aşağı yukarı hemen hemen şöyle bir hesaplama yapacak olursak arkadaşlar 50 metrekare genişliğine sahip. Gerçekten güzel bir konumda. Konum itibariyle de çok güzel. İşçilik anlamında da çok güzel. Yerlerde arkadaşlar seramik görünümlü parke uygulaması yapılmış.
Hemen buradan ön bahçeye ulaşım sağlayabileceğiniz arkadaşlar bir tane aydınlatma camımız mevcut ve burada da açık mutfağımız mevcut arkadaşlar. Hemen şöyle set üstümüzün geleceği alan arkadaşlar, davlumbazımızın geleceği alan, buzdolabımız, ankastre setimiz, bulaşık makinemizin geleceği yerler arkadaşlar harika görünüyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada şöyle güzel saklama alanları düşünülmüş. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar da gayet şık, gayet güzel olmuş. Ve hemen şöyle sol tarafımızda arkadaşlar televizyon ünitemizin gelebileceği bir alan mevcut diyoruz. Ve üst katlara doğru yavaş yavaş şöyle bir çıkalım. Evet. Hakikaten harika. İşçilik anlamında söyleyebilecek herhangi bir şey yok. Odalar çok ferah, çok geniş. 4+1. Arkadaşlar giriş katta bir salonumuz, ortak kullanım banyomuz ve aynı zamanda da şey mevcuttu. Bir tane yatak odamız mevcuttu. İkinci kattayız arkadaşlar. Burada ortak kullanım banyomuz ve 3 tane de odamız mevcut. Hemen şöyle sizlere ebeveyn banyolu yatak odamızda bahsedeceğim. Yerlerde arkadaşlar yine parke kullanımı yapılmış. Gördüğünüz gibi hemen sağ tarafta bir tane aydınlatma camı. Hemen sol tarafta da iki tane aydınlatma camımız mevcut arkadaşlar. Klima altyapısı mevcut. Hemen şöyle sol tarafımızda da arkadaşlar ebeveyn banyomuz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi Hilton dolabımız, duşakabin alanımız, aydınlatma camımız, aynı zamanda klozetimiz. Seramikler harika görünüyor. Kapılarımız arkadaşlar panel kapı. Gerçekten çok şık değil mi? Vallahi bak ben yani beğendiğim yerleri anlatımı da farklı oluyor arkadaşlar. Yani bunu da az çok izleyen arkadaşlar bilir, görür. Anlatımı da farklı oluyor. Arkadaşlar odalardan yine bir tanesindeyiz. Bir tane aydınlatma camımız var. Yerlerde parke düşünülmüş. Çocuk odası olarak değerlendirebileceğiniz bir alan. Yani ebeveyn banyosuna da yakın. Ve bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar burada bir tane de ortak kullanım banyomuz mevcut. Ortak kullanım banyomuz çok ferah. Burada aynı zamanda arkadaşlar çamaşır makinemizin gelebileceği alan düşünülmüş. Ve Hilton dolabımız, arkadaşlar duşakabin alanımız, klozetimiz, yine de dediğimiz gibi aydınlatma camımız, seramikler harika görünüyor. Şurada üst katta şöyle bir olay var. İstersen şöyle bir göster. Arkadaşlar çatımız mevcut ama çatıya çıkarken orada güzel bir kiler olarak, ardiye olarak ya da çamaşır makinesi olarak, odası olarak kullanabileceğiniz bir alan mevcut. Ve aynı zamanda burada yine bir tane yatak odamız mevcut arkadaşlar ve aynı zamanda da balkonumuz mevcut. Gerçekten işçilik anlamında harika bir yer. Yazın gelip dinlenebileceğiniz, rahatça tatilinizi yapabileceğiniz bir alan. Tabii Mimarımız bize şey söyledi. Daha sonra ilerleyen zamanlarda arkadaşlar çatısı vesaire falan yapılmış ama açmak isterseniz açabilirsiniz arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Hemen mesela yanı başınızdaki arsaya villa yapılma durumunda arkadaşlar. Burada kot farkı olduğu için arkadaşlar sizi kesinlikle önünüzü kapatmıyor. Onun da bilgisini verelim. Buradan aynı zamanda deniz manzaramız var. Tabii yani çok mu yakın sayılır? Baktığınız zaman arkadaşlar 2 kilometre uzaklığına sahip. Bir üst kattan tabii ki daha farklı görürsünüz. Dediğimiz gibi 4+1 tam müstakil, fiyatı da çok makul arkadaşlar. Bölgenin en uygun villalarından bir tanesini sunduk. Çok teşekkür ederim sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.